Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi Instagram'daki takipçilerimizi çok hızlı ve şifresiz bir şekilde yükselteceğiz. Peki nasıl? Takipçipaneli.com ile. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmına verdiğim linkten direkt siteye ulaşabiliyorsunuz. Bastığınızda sizleri böyle bir yere yönlendiriyor. Direkt burada kayıt ol kısmı var. Bakın orta kısımda. Kayıt ol kısmına bastığımızda kullanıcı adı, mail adresi ve parola istiyor. Kullanıcı adı Instagram kullanıcı adınız değil. Sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Mail adresinizi giriyorsunuz. Parola, sonra yeniden parola, kayıt ola bastığınızda hemen sizleri kayıt ediyor. Şimdi ben kayıt olduğum için tekrardan kayıt olmayacağım. Daha detaylı videolar yani şeyler göstermek için hemen girişimi yapacağım. Şu an girişimi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an girişimizi yaptık ve bakiyemiz 15 TL var. Bakın yani sistemin arayüzü bu şekilde, çok kaliteli olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Bence videoyu hiçbir şekilde ilerletmeyin. Sonuna kadar izleyin ve dinleyin. Çünkü çok iyi tüyolar vereceğim sizlere. Arkadaşlar sistem bu şekilde paket satımı yapmaktadır ve aklınıza gelebilecek tüm sosyal medya paketleri mevcuttur. Bilginiz olsun. Şimdi ben bunlara bakmadan önce bakiye nasıl eklenir sizlere onu göstermek istiyorum. Sonrasında hep birlikte bakacağız. Gerçekten ama gerçekten paketler bayağı ucuz. Bakın bayağı ucuz. Sol üst tarafta 3 çizgi var. Bastığımızda burada bakiye ekle kısmı var. Bakiye ekle kısmına bir defa basıyoruz. Burada ödeme yönteminde güvenli ödeme ve kredi kartı var. Yani banka veya kredi kartınızla çok güvenli bir şekilde burada ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben bir defa ödeme yaptım. Herhangi bir sorun yaşamadım ve gerçekten beğendiğim bir site oldu. Hani bundan sonra artık bol bol şey yapacağım. Alışveriş yapacağım. IBAN, havale, EFT, ATM ile de ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Coin Payments yani USD, Euro olarak da hemen ödeme yapabiliyorsunuz. PayPal, Python falan her şey mevcuttur. Şimdi bizler genelde kredi kartı veya banka kartını seçeriz. Bastığımızda burada yüklenecek tutar diyor. Yüklenecek tutarı yani sisteme ne kadar yükleyecekseniz giriyorsunuz. Güvenli ödeme yapa bastığınızda hemen ilgili sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Emin olun herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Çünkü gerçekten çok güvenilir bir sistem. Papara var. Papara eğer ki kullanıyorsanız Papara ile de ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi az önce söylediğim gibi paketlerin fiyatları bayağı ucuz. Bakın bayağı ucuz. Şimdi hep birlikte bakalım. Arkadaşlar Instagram takipçiye bakmadan önce, bakın Instagram takipçiye bakmadan önce %20 indirimli en kaliteli servisler falan var. Ve en güzeli, bakın en güzeli ücretsiz servisler de var. Bakın ücretsiz servislerde Instagram 20 adet takipçi sıfır, yani bedava. Sizlere ilk başta ücretsiz yöntem sunuyor yani bu sistem. Sonra beğenirseniz gelip ücretli olarak daha fazla alabiliyorsunuz. Yani girip ücretsiz de deneyebilirsiniz. Bakın ücretsiz de deneyebilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Şimdi arkadaşlar Instagram yani bir ilk başta genel bir bakış yapalım. Takipçi yabancı Türk gerçek var. En son geleceğim oraya. Mavi tikli hesaplardan takipçi olsun. Türk takipçi, garantili takipçiler var. Hesap açma, kapatma, ihlal yemiş hesap açma falan var. Türk beğeni, Türk kadın beğeni, yabancı beğeni, Reels izlenme, yabancı beğeni, Türk beğeni, video izlenme olsun. Otomatik Türk beğeni, otomatik izlenme, hikaye izlenme, hikaye yorum, hikaye anket, hikaye beğeni. Bakın yani var ya, aklınıza gelebilecek tüm paketler mevcut. Görüyoruz. Mavi tikli haftalık, aylık yorum paketi var bu arada. Gerçekten bayağı iyi. Türk ünlü video çektirme servisi, doğum günü, özel gün, özel gün tebrik olabilir. Yani ünlülerden video alabiliyorsunuz. Bayağı uygun. Türk mavi tikli hesaptan takipçi olsun var. Telegram kanal abonesi arttırma, grup üyesi fazlalaştırma var. Ondan sonra biraz aşağı baktığımızda post izlenme, görüntüleme, yorum her şey mevcut. Şimdi TikTok için takipçi, ondan sonra görev sistemi kategorisi falan var. Mavi tikli fenomenlerden takipçi alabiliyorsunuz. Kaydetme, izleme, beğeni, paylaşım, yorum, sonrasında fenomen yorumu falan var. Canlı yayın izlenmeler var. Twitter için Türk Amerika hizmetleri, takipçi, retweet, yani her şey mevcut. Biraz aşağı indiğimizde Facebook paketleri, YouTube paketleri, Trendyol, sonrasında yani her şey mevcut arkadaşlar, görüyorsunuz. Bizim için önemli olan takipçi değil mi? Şimdi arkadaşlar garantili takipçi de var, garantisiz de var. Ben sizlere ömür boyu garantili öneririm. Bakın ömür boyu garantili öneririm. Ne kadar? Baktığımızda pardon, elim şey oldu ya. Ömür boyu garantili. Instagram 7000 yani 7 TL, 1000 adet 7 TL. Yani ömür boyu garantili. Düşme olmayacak. Bilginiz olsun. Biraz baktığımızda burada daha ucuz var. Yani daha ucuz derken yabancı var. Yabancı da 1000 adet 0.99 kuruş. Bakın 0.99 kuruş görüyorsunuz. Bot bu da arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber hemen bir sipariş verelim değil mi? Burada hangisinden verelim? Türkiye'de bir bakalım. Tamam, %30 Türk verelim. Direkt geliyorsunuz buraya. Ben direkt Instagram'a baktığımda bir mesaj alıyorum. Burada diyor ki merhaba, ben uzun zamandır kanalını takip ediyorum. Ben de takipçi istiyorum. Hemen baktığımızda hesap açık ve 1310 takipçi var. Hemen buradan profil URL'sini kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya, linki yapıştırıyoruz. 1000 adet hemen girelim.
1000 adet girdik. Siparişi ver dediğimde gördüğünüz gibi siparişim alındı. En fazla 2 veya 3 dakika içinde hemen hesaba gelecektir takipçiler. Hani anında geliyor. Zaten geldiğinde ben sizlere göstereceğim, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar, eğer ki bir sorun yaşarsanız, ki yaşamayacaksınız, sağ altta destek bölümü var. Destek bölümünden 7/24 çok güvenli bir şekilde desteğinizi alabilirsiniz. Şimdi baktığımızda takipçiler halen gelmemiş ama birazdan gelecektir. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Takipçiler geldiği gibi videomuza devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1300 takipçiden 2286'ya kadar yükseldi. Ve halen yükselmeye devam ediyor. Yani 1000 adet gönderdik. Toplamda 1000 adet gelmeyecek. Daha fazlası gelecektir. Yani bu sistem öyle bir sistem. Garantisini veren bir sistem. Bakın halen gelmeye devam ediyor. Bence kaçırmayın. Eğer ki siz de takipçi istiyorsanız hemen sisteme kayıt olun. Bize de abone olun ve benim hemen kendi Instagram adresim var zaten. Direkt oradan bana ulaşın. Şimdi videomuz buraya kadar da kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.